Arkadaşlar merhaba. Bugün Doruk'un doğum günü var. Bugün Doruk dedi ki baba ben Hulk olacağım dedi. Böyle bir okulunda çok güzel bir masa hazırladık. Böyle bir Hulk konsepti. Masamız böyle, pastamız da gelecek birazdan. Ve birazdan başlayacağız. Şimdi Doruk gelecek arkadaşlar buradan. Ondan sonra Doruk önce bir fotoğraflarımızı çekecekler. Sonra arkadaşlar gelecek, palyaço gelecek. Çok heyecanlı ama bakın arkadaşlar bence bu çok güzel oldu ya. Çok beğendim. Birazdan palyaçomuz da gelecek. Şöyle masayı da göstereyim. Bu da pasta da gelecek. Buraya bütün bak patlamış mısırlar var. Aynı Hulk konsepti her yeri. Şimdi Hulk'u çağırmaya gidiyorum. Doruk. <laughs> Nasıl? Beğendin mi? Beğendin mi oğlum? <laughs> Nasıl? Bak Hulk'una. Bak doğum günü bak.
Hoş geldiniz Beyza Hanım. Doğum gününüz kutlu olsun tekrardan.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasıl babacığım?
Size emanet ettim. Tamam. Yukarısı biraz kalabalık o yüzden.
Bak, <laughs> mutlu oldun mu? Mutlu oldun mu? Bak bakalım neler varmış orada. Bak arkana. Git bak Hulk'un oraya bak. Git bak bakalım.
Gel beraber bakalım.
Gel. Sen de gör.
Sen de gel.
Nasıl? Evet. Bak. Nasıl? Bak arkadaki yazıları gördün mü? Doruk. Doruk. Doruk bak arkadaki yazıları gördün mü? Bak. Beğendin mi? Doruk. Kaç yaşına giriyorsun? 3 yaşına mı girdin?
Merhabalar.
<laughs>
Nasılsınız? İyiyim, teşekkürler. Siz? İyiyim ben.
Doruk.
Dur.
Doruk.
Dur, dur, dur.
Hadi.
Ayakta durabilirsin.
Hadi. Sonra 3 deyince hep beraber iyi ki doğdun Doruk diyelim mi?
Ayakta Evet.
Hadi bakalım.
1, 3.
2, 3. İyi ki doğdun Doruk. İyi ki doğdun Doruk. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğursun Doruk.
Evet.
Üfle.
Ben istemeyeceğim.
Üfle. Üfle hadi. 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 Üfle. Üfle. Aferin hızlı. Hadi Kuzey. Hadi. Bir tane daha kaldı. Bir tane daha kaldı. Hulk. Hadi. Ay. <laughs> Aferin sana. Çak.
Sizinle poz verdirelim. Anneyle baba gelsin.
Hoppa.
Kuzey gel.
Doruk, pastan güzel mi? Beğendin mi? Güzel mi çocuklar pasta?
Evet.
Afiyet olsun. Hadi afiyet olsun. Bitir de oyunlar oynayalım hadi. Tamam mı? Hadi bakalım.
Hadi tavşanlar. Bravo. Yürümek yok. Yürümek yok. Doruk, Kuzey. Bir defa Evet. Harikasın. Bravo. Şimdi bir daha Kuzey neydi? 2. Aferin, bravo. Dön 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 dön. Evet.
Doruk, siz ne oldunuz?
Kedi oldu.
Kedi mi oldunuz? Abi ne oldu?
Kurt köpeği.
Kurt köpeği mi? Bakayım size bir. Kuzey kurt oldu. Doruk da kedi oldu. Kurt köpeği pardon. Doruk da kedi oldu değil mi? Hadi bakalım nice senelere Doruk.